ESPAP çayından Zile'nin görünümü, manzarası. Arkadaşlar, bahar geldi, doğa canlandı. Bülbüller ötüyor. Muhteşem bir ortam var. Bu tarafa doğru döndüğümüzde istasyona doğru ilerliyoruz. Muhteşem bülbül sesleri var. Bayramın ikinci günü ve kendimizi doğaya attık. Bu güzel bülbüllerin sesini dinlemek için geldik. ESPAP çayındaki bu güzel manzarayı siz Zileli arkadaşların görmesi için bu güzel videoyu çekiyoruz. Biz burada bülbüllerin ötüşünün sesini çıkarıyoruz, tadını çıkarıyoruz. Siz Zileli ve benim takipçilerim, çok sevdiğim arkadaşlarımın da tatması için sizin için bu videoyu çekiyorum.